Şu anda burada yapımı Nazilli Belediye Başkanımız Haluk Alıcık tarafından gerçekleştirilen Çallık Deresi Köprüsü'nün açılışına hepinize de hoş geldiniz der, saygılarımı sunarım. Bu köprümüz Bozdağ'ın Yazıkent tarafındaki köylere ve Nazilli'nin bu kısımdaki köylerine hizmet vereceğinden dolayı Sayın Haluk Bey'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Haluk Bey'e bu köprünün dar olduğunu, sadece bir aracın geçebildiğini muhtar arkadaşlarımızla beraber söylediğimizde yapımının gerçekleşmesi için hiç tereddütsüz karar verip bu köprüyü gerçekleştirdiği için kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyor. Vatanımıza, milletimize ve hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Şimdi burada muhtar arkadaşlarım var. Kendileri hakikaten Allah razı olsun. Bu ben bizim anne tarafı Bozdağ'ın Asma Köyü'nden. Bizim bu devamlı kullandığımız yollardan bir tanesi burası. Burası tek araçlı geçebilecek bir köprüydü. Allah bize 5 Ocak'tan itibaren Büyükşehir Yasası geçmesiyle beraber bize Allah burada hizmet etmeyi nasip etti. Ve bakın inanın samimiyetimle söylüyorum. Biz Nazilli Belediyesi olarak hep kalıcı eserler içinde beraber olmak istedik. Özellikle muhtar abileri de buraya çağırdım ki. Yani 4 tane muhtarımız var. Hakikaten bizim kardeşlerimiz. Ben muhtarı hep uç beylerimiz olarak görüyorum. Burada Nazilli'den gelen ve köylerden gelen muhtar abilerimiz var. Onlar da aynı şekilde ama özellikle bu 4 abimizin, kardeşimizin yapım işiyle olduğu için söylüyorum. Biz hep istedik ki hizmet edelim. Hizmet ettiğimiz yerde de kalıcı bir şeyler kalsın. Hani Nazilli'yi karşıtı sevdik, bu ülkeyi karşıtı sevdik dememizin nedeni buydu. Şunu yapabilirdik. Millet gıda dağıtıyor, kömür dağıtıyor, farklı şeyler dağıtarak hizmet ediyor. Ben Allah'tan korkan bir kardeşinizim. Bana Allah soracak yarın bir gün, diyecek ki bu makamı ne için kullandın?
Bu makamı kendim belediye başkanı olmak için mi paralarını kullandın? Yoksa bu ülkeye hizmet etmek için mi kullandın? Allah affetsin. Tabii ki biz hep ülkeye hizmet etmek için yaptık. Bu köprü bunlardan bir tanesi. Bu köprüden bizler fani dünyada geldik geçtiğimizde bile buradan insanlar geçtiğinde Allah razı olsun dediği zaman bir hanemizde bir kapımız açık olacak. Bu bizim için en önemli şeylerden bir tanesi. Yoksa günü kurtarmak için şunu yapabilirdik. Oy almak için çok değişik metotlar yapılıyor bu memlekette ama biz Allah'ın huzurunda da hesap veremezdik. Biz istiyoruz ki ben ve benim arkadaşlarım, benim gibi düşünen insanlar, biz bu memlekette hep hizmetleri kalıcı eserler bırakalım. Bunun gibi ben Nazilli'nin köylerinde 5 tane köprü yaptırdım. Bugün 5 tane cami yaptırdım köylerde. Yol yaptırıyoruz. Okullara yardım ediyoruz ama hiçbir zaman için kimseye kömür yardımı, gıda yardımı veya şu buyla falan hiç uğraşmıyoruz. Yapmak istersem de cebimden yapıyorum. Bu kadar da ne söylüyorum. Çünkü bunu niye sizlerle paylaşıyorum? Sizler benim hemşerilerimsiniz. Sizler benim abilerimsiniz. Benden büyükler var. Büyüklerin hep ellerinden öpüyorum. Küçüklerini de gözlerinden öpüyorum. Bizler gelip geçeceğiz ama eserlerimiz hep kalıcı olmalı. Sizler de aynı şekilde. İnanın köylerde olsun, mahallelerde olsun. Muhtarlarımızın hep ayağına gitmişimdir. Belki hiç gitmediysem 20 defa gittiğim muhtarlar var ayağına gittiğimiz. Köylerde de bak vatandaşlarımız geliyor bana diyor ki başkanım işte bizim yol yapılmadı, bizim şu yapılmadı, bu yapılmadı. Her seferinde söylediğim bir şey var. Muhtarlarınızı söyleyin. Çünkü vebal taşımak istemiyoruz. Biz eğer taş gönderirsek muhtarı göndereceğiz. İş yaptırmak istiyorsak muhtarı söyleyeceğiz, yapacağız ki yarın bir gün o vebali almamış olalım diye düşünüyorum. Bunun yanında bakın Nazilli'den geliyor. Ablalarımız bizim Nazilli'de yapılan yerlere dolaşıyorlar. Ve biz her hafta dolaştırıyoruz mahallemizdeki bayanlarımıza. İnanın geçen Aydın'daydım, bir törendeydim. Bugün 50 tane hizmet açmışız, büyük hizmet. Bunun içinde 500 milyarla 5 trilyon arasında olan eski parayla konuşuyorum rakamlar var. Bunlar bizim Nazilli'deki hizmetlerimiz. Ama onun yanında köylerde 61 köyün 61'inde de Nazilli Belediyesi'nin emeği var, hizmeti var. Bunlar tabii ki bizim belediye başkanlığımız sürdüğü sürece de devam edecek Allah nasip ederse. 2014'ten sonra da inşallah 30 Mart seçimlerinden sonra ise biz Nazilli'de ve köylerimizde kalıcı işler yapılsın istiyoruz. Bakın sizden şunu bir kardeşiniz olarak rica ediyorum. Bir küçüğünüz olarak rica ediyorum. Bize bir dönem deneyin Büyükşehir'le beraber. Büyükşehir çok önemli. Büyükşehir demek her şey demek. Büyükşehir'le beraber aynı belediye aldığımızı düşünün. Samimiyetimle söylüyorum, köylerde artık ufak şeyleri konuşmayalım. Kanalizasyon yapalım diyelim. Büyük işler yapalım diyelim. Bunlarla beraber hizmet edelim diyelim. Bunlar bizim şeyimiz olsun. Boynumuzun borcu olsun. Ben Her zaman bu memleketin evladı olmaktan gurur duyduk. Yani bu memlekette siz düzgün olursanız, adam olursanız bu memlekette herkes sizi bir yerlere getiriyor. Hiç bunun en güzel örneklerinden bir tanesi benim. Bu memlekette 20 yaşında babamızı kaybetmişiz. Ben annem tarafı Bozan, babam tarafı Karasu'dan, Bozan Asmaköy'den annem. Gelmiş Nazilli'ye yerleşmişler. Onların bir evladı olarak, öğretmen olarak yola çıktığımızda 20 yaşında babasını kaybetmiş bir evladınız olarak bu millet bizi 42 yaşında belediye başkanı seçti. Allah'a şükür hep hareketimizde dik yürüdük. İnandığımız davada hiçbir zaman için saçmadık. Biz hep bu millete hizmet için var olduk. Biz İncil sende incitmede dedik, yaratılan hoş gördü, yaratan ötürü dedik. Hep bunları söyleyerek geldik bu şeyde. Nazilli'de yaptıklarımı burada uzun uzun sayarak sizleri de sıkmak istemiyorum. Sağ olsunlar değişik köylerden gelen arkadaşlarımız var, muhtarlarımız var. Ben ayrıca 4 tane muhtar abimizi yanıma aldım ki hem de şunu söylüyorum bakın, hiç böyle bir talebimiz olmadı, böyle bir şeyimiz olmadı ama bu köprünün adı da Nazilli'de 2 tane eserimiz var. İkisinde de çok eserimiz var da 2 tanesi eserimize bizim ismimizi uygun gördüler. Ben özellikle 4 tane muhtarımıza Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Çünkü onlar istirahat meclislerinden de geçirmiyorlar. Böyle bir talebimiz oldu. Böyle bir şeyimiz de yok. Yalnızca Allah rızası dışında başka hiçbir şeyimiz yoktu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Nazilli'de 2 tane eserimiz var dedim. Yani çok eserimiz var ama 2 tane ismimizi alan eserimiz var. Bunların bir tanesi Huzurevi. Huzurevi de Haluk Alıcık Huzurevi. Köprü var. Bugün de Haluk Alıcık Köprüsü. İnşallah daha çok hizmetler edeceğiz. Daha çok beraber olacağız. Ben her zaman söylediğim bir şey var. Bir evladınız olarak biz Nazilli'yi karşı seviyoruz. Köylerine karşı seviyoruz. Köylerinde karşısız olduk. Nazilli'de karşı hizmet etmeye devam edeceğiz. Sizlerden yardımlarınızı bekliyoruz. Hepinizi katıldığından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Kesilmiş. Ya Rabbi bizim de ruhumuza bir Fatiha okuyup yok mu gönderecek diye kabirlerinde garip garip bekleşen mevtalar ruhlarına hediye etsen vasıl eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidena velina vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hocalarımızdan Allah razı olsun. Açılış kurdelemizi yapmak.
Evet, bakalım buraya hep beraber. Sayın Başkan. Yürüyelim efendim şöyle.
Haluk Başkanım, bir köprüyü geçelim.
Gel abi geri.
Sağlam mı denemiş olalım.
Gel abi geri. Mehmet gel geri abi. Geri gel abi. Gel abi şöyle. Ali Rıza gel.
Sayın abi, sizin oraya doğru geçelim biz.
Gidelim o şehit ailesini, şehide mezarını ziyaret edelim. Oradan böyle bir beyerli ziyaret edelim. Bu arpazı dönmek zorunda.